Herkese merhabalar Real Futbol takipçileri. Bir kez daha uzun zaman sonra <coughs> 3 ay sonra yine ben, yine Real Futbol. Tahmin edin ne? Bir bölümlük Minecraft. Şaka, bu sefer öyle bir şey değil. Bu sefer yanımda can dostum, kardeşim Coffin var. Gel Coffin.
Merhabalar. Adım İbrahim Yılmaz. Ana bu ne? <laughs> Şurayı bir büyüt lan. <laughs> Gelince ölüyorum.
Büyüteceğim. Coffin yanımda arkadaşlar, gördüğünüz gibi sesini de duyduysanız buradadır tabii ki. Ben niye...
Arkadaşlar merhabalar.
Bak. Hı.
Reis büyüt şurayı büyüt.
Tamam. Diyeceğim. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yanımda Coffin var.
Başladı.
Hoş geldin Escobar Coffin.
Hoş bulduk.
<coughs> Bir dakika.
Real Futbol.
Bebeğim bir dakika. Şurada duruyoruz, tamam mı? Buradan blok kırıyorsun. Tabii sen... Aha bak, sandık geldi. Bakın. Küçük bir teknik aksaklık sonucunda tekrar ben buradayım.
Allah.
Bir dakika Coffin'cim. Bir dakika Coffin amına tövbe.
Şu adayı büyütür müsün beyefendi? Hep düşüyoruz da.
Bir
Bizde 5 tane elma var. Al senin olsun.
aşağı dur dur, sandığa koy, ben sandıktan alırım.
Lan sen.
Heh gel yaptı.
Kırıyorum o zaman.
Kır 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 kır. Dur ne var ki? Lan dur kırma. Oğlum benim yanımda niye böyle şey?
Al seviye. Al atayım al. İstiyor musun?
Yak dibe hatta, dur ölme.
Attım.
Dur sende kalsın şimdilik.
Ara yere gel.
Sende kalsın şimdilik, şu blok işini halledek, her şeyi oraya koy, bir de buraya kay, ben bu blokları kazayım. Adam MC o bu ne lan? Bir dakika sen büyüt, ben burada.
Ya adam her türlü reklamı yapıyor dayı. Ne oluyor?
Baba ama bu. Bir dakika bilmiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz Minecraft'ı yine bölümler bölümler bölümler, bir bölümlük bir seri bu, kesinlikle %100 eminiz. Bak bütün bloklarımı çalıyor. Coffin'cim.
Abici ben hırsız değilim.
Aha.
Sadece ödünç alıyorum. Bir de aşağı atayım mı yoksa dursun mu?
Dursun. Bize taş gelmesi gerek.
5 ama 10 blokluk adada inek dursun diyor.
Bize biz atarsak ne yapacağız? Aha odun geldi.
Kesek bence.
Kesek de düşer.
İyi mi lan seni?
Kesek de düşer.
İyi mi lan seni? Fortlayak biraz. Bak bir tane ben vururum. Abi düşecek bu inek.
İşte ondan dedim. Bak böyle eğilerek kıracaksınız. Şimdi Coffin'cim, bizim bu bölümdeki amacımız ne?
Amacımız biraz gelişip güzel bir yer kuralım önce kendimize bence. Sonra biraz gelişirsek, zırh falan çekersek güzel olur.
Şimdi bakın, Coffin'le benim en anlaştığım noktalardan birisi bu. Biz %100 hiçbir zaman kavga etmeyeceğiz.
İnşallah.
Bunu dedikten sonra 2 bölüm sonra.
Lan oğlum elmaslar nerede?
İsmet, adalar nerede?
Şu anda video kaydı açık mı?
Evet. Bak ama yeter ya.
Müzik falan ekle bence.
He?
Yok bir şey yok. Devam.
Şunu al. Sen Melih, ben her şeyi buranın içine koydum. Buradan blok alabilirsin. <coughs> Önce bir tapına.
Tamamdır yeğenim. Ama şu ineği keseceğim ama gıcık oluyor.
Ben üçüne de gıcık oluyorum.
Ya bu ne, iki tane koyun var, sapık gibiler ya.
Tövbe aşağı kardeşim.
Düştü biri. Koyunun biri düştü.
Aha chest çıktı, tamam. Bir de baba aga.
Baba adamımızı temizledim. İneği de yolladım aşağıya.
Vallahi. Oğlum neyse, şimdi bir şey diyecektim de. Bu sandık niye bizim için önemli? Bu sandık çünkü şu anda bizim her şeyimiz.
Baba hayvanları yolladım. Temiz adamız.
Anladım. Teşekkür ederim.
Toplayıp bence buraya koyak işte reis ya.
Bak işte her şey burada. Sen al buradaki blokları.
Bak ben gelişmek için çok önemli bir şey yapacağım. Bekle bir. Sal blokları bana biraz.
Oh. Evet. Coffin görüyorsunuz ne yapıyor?
Amelelik yapıyor.
%100 gerçek. Ben Coffin'i burada çalıştırıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ben döverim ama.
Hatta o da tamamlayayım burayı. Çok güzel şey neyse. Lan final oldu. Tamam.
Çık.
Kız kız. Ay kaz oğlum ne kızı.
Ah Melih, bak bunu alırsak bütün yemek ihtiyacımızı karşılarız.
Biliyoruz reis, bunu bir hapis mi etsem ben?
Tun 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 sahur. Ama. Baba sen ne yaptın? Coffin bunu birazcık.
Ben onu bir hapsedeyim en iyisi.
Coffin sen bunu bir al.
Şunu bir sok hele şuraya, fortla biraz. Emir Bey şunu bir sokun şuraya.
Ya ben oradan. Tövbe aşağı kardeşim, neler diyorsun?
Eğer futbol izleyicileri fortluyor.
Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Eğer bu serimiz izlenirse, Kıvanç gibi tutarsa, bir bölümlük değil bu arada. Dönümlük bir seri ama hafta sonu büyük ihtimal hafta sonları geliyor. Çünkü hem LGS var, hem sınav var, hem bursluluk var. Bayağı şey olduğu için önümüzde. Yani mi?
Emir Bey bir şey diyebilir miyim?
Buyur bebeğim.
İnek Bey götünüze bakıyor da. Hayır.
Bu video çocuklar için <laughs> bu video çocuklar için değildir. Aa, biz mal mıyız? Biz crafting.
Abi yine
Baba, biz crafting table yapmadık.
Ya evet, şu hayvanlar şey vallahi için domuz diye ya haram eti ya.
Domuzu atabilirsin.
Tabii değil mi bak ona izin verdiği için tek Ya Allah belanı versin inek.
Bir şey değil her zaman.
Sen hiç buraya dağ yapıyorum daha ya şuraya.
Bu video çocuklar için özel değildir.
Beyefendi bu inek beni sınıyor.
Anlıyorum Melih Bey, Coffin Bey. Crafting table hayırlı olsun. Yaptım.
Erkek ya. Anam. Emir bir ineğimiz düştü galiba.
Daha bir şey olmaz ya.
Asla ben düşürmedim kafasını atlayıp.
Ne?
Kendisi öldü. Eceli geldi.
Kadere buymuş. Bak ben bu domuzu ama bir git ya.
Kafanın da şimdi
Allah Allah.
minnacık adadayız.
Arkadaşlar domuz eti haram ettir. Bak Melih bunu.
Ya tavuk gider misin?
Ağaç çıktı. Melih artık canavarlar gelecek söyleyeyim.
Daha yer o İkide gelir. İkinci seviyede.
Şu an meşale çıktı çünkü.
Bak şimdi 16 seviye var. Tamam mı? Bildiğime göre her seviyeye geçmek için 400 blok kırmalıyız.
Oha.
Kaç ediyor da hesapla işte. Öyle kısa bir seri olmaz yani, uzun olur.
Biz Umut'la bayağı yapmıştık da Umut'lu olanları çok fazla sarmıyor. Yani Umut'lu olanlar da sarmıyor. Ama Coffin'i seveceksiniz. Coffin cana yakın birisidir. Melih burayı, Melih gel şuradan meşale al, buraları ışıklandır sen.
Reis. Tamamdır.
Bir dakika ben de tahta yapacağım. Bir tane ay şey yapacağım. Tahta balta yapacağım hemen. Sana da yapayım mı?
Ben kazmıyorum kardeşim. Ben amelelik yapıyorum lütfen.
Bak hala bak kendini amele gibi görme kardeşim.
Pardon.
Hepimizin hakları var.
Kendimi ne gibi göreyim?
Melih sana bir tane kılıç yapıyorum. Bana da bir tane balta yapıyorum. Ve sana ne yapabilirim sana? Hiçbir şey yapamadım daha. Ve sana bir tane daha bir şey yapacağım. Sana bir tane de kazma yapacağım. Çünkü ben bu blok kazıcı.
Ananı aş. Beyefendi ben öldüm.
Arkadaşlar envanteri korumuz açık. Bu ilk günler için daha
Yani biz kuru insanlar değiliz kardeşim.
sonra kapatacağız. <coughs> İnşallah. Tum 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 sahur. Aa, çubuğumuz yokmuş.
Real Futbol izleyicilerini tut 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 sahur diyor. Şok şok şok.
Helal olsun Coffin, ne diyeyim. Gel Coffin. Gel. Yanıma gel.
Ya oğlum ben buradayım zaten.
Gel gel buraya gel. Birisi senin. Birisi yine senin.
Vallahi mi? Vallahi. Lan Masur ineği.
Tövbe aşağı kardeşim.
Lan pembe. Emir pembeyi kesiyorum.
Kesebilirsin.
Kodumun yavşağı.
Ne dedin?
Ay.
Oğlum.
Videodaydı, videodaydı. Pardon, pardon, pardon. Çok pardon.
%100 sansür.
Arkadaşlar, Emir bana videoda olduğumu unutturdu. İneği
İkinci bölüm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk bölüm buraya kadardı. İkinci bölüm yakında. Merak etmeyin. İlk bölüm diye ilk bölümler diye azıcık bir relax yani. Ondan sonra kalan bütün bölümler çok baba pro olacak. Merak etmeyin. Şimdi o zaman hazır. O zaman ben burada videoyu kapatır. Sıfırdan başlar.